Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, FLAGYL 125 mg 5 ml oral süspansiyon hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. 1. FLAGYL nedir ve ne için kullanılır? FLAGYL, metronidazol etkin maddesini içeren bir antibiyotiktir ve parazit ile bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Bakteri ve parazitlerin DNA yapısını bozarak ölümlerine yol açar. Başlıca kullanım alanları: Bağırsak enfeksiyonları, amebiyazis, giardiasis. Diş ve ağız içi enfeksiyonları. Genital ve idrar yolu enfeksiyonları. Cilt ve yara enfeksiyonları. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. İkinci FLAGYL nasıl kullanılır? İlacı kullanmadan önce şişeyi iyice çalkalayın. Doktorunuzun önerdiği dozda, ölçü kabı ile ölçerek kullanın. Genellikle günde 2-3 kez yemeklerle birlikte veya sonrasında alınır. Dozu asla artırmayın veya doktor tavsiyesi olmadan değiştirmeyin. Üçüncü, kimler FLAGYL kullanmamalıdır? Metronidazol veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Kan hastalığı, diskrazi, geçmişi olanlar. Ciddi karaciğer yetmezliği olan hastalar. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Dördüncü olası yan etkiler. FLAGYL kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Metalik tat hissi, mide bulantısı ve kusma, karın ağrısı ve ishal. Ciddi yan etkiler, nadir. Ağır alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüz ve dudaklarda şişme. Karaciğer fonksiyon bozuklukları, sarılık. Sinir sistemi sorunları, uyuşma, karıncalanma. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. 5. Flagyl'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Alkol ile birlikte kullanılmamalıdır. Alkol ile birlikte alındığında mide bulantısı, kusma ve baş ağrısı görülebilir. Varfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanımda dikkatli olunmalıdır.
Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Flagyl kullanmayınız. 6. Flagyl'in saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. 7. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Flagyl reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide rahatsızlığı, baş ağrısı ve metalik tat görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim. Olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.